Bir de bildirimleri açmayı da unutmayın. Şu an çok iyi. Arkadaşlar dün ikinci bölüm paylaşacaktım, bu ikinci bölüm. Maalesef yanlışlık oldu, o yüzden paylaşamadım. Bugün paylaşacağım. Her gün birer bölüm gelecek. İsterseniz aşağı yorumlara yazın. Need for Speed 1 diyenler de yükleyelim, oynayalım, koyalım. Supra çok kayıyor ya. Zaten bu oyunu bilenler biliyordur. Oynayanlar biliyordur. Çok iyiyiz. Şu an birinciyiz. Evet, hiç farkında değilim. Aa, bu ne yarışı acaba ya? Neyse. Devam. Evet arkadaşlar, küçük bir aksilik oldu. O yüzden yarışı durdurduğum için küçük bir işim oldu. O yüzden yarışı durdurup kamerayı da kapattım. Şu an çok iyi ilerliyoruz. Mük. Oy, biraz virajlıymış burası. İsteyenler Car Simulator 2 de yükleyebilirim isterseniz. Zaten hesabım biraz kötü. Sizlerle birlikte hesabımı güzelleştiririz. Ama onlarda sesim gelmeyebilir, haberiniz olsun. Maalesef sonuncu olduk. Küçük bir kaza yüzünden. Çok iyi.
Evet. Arkadaşlar lütfen bizi 20 abone yapın. Evet, resetlara yapacağız maalesef. Evet, devam ediyoruz şu an. Resetlara yaptık. Çok iyi. Evet, birinciyiz. Evet arkadaşlar, bizi 20 abone yapın ki canlı yayın açabileyim sizlerle birlikte. 50 abone yapın, canlı yayın açalım hep birlikte. Aba küçük bir kaza. Evet, çok iyi.